TeknoKulis'ten herkese merhabalar. Ben Hasan Uğur Nayır. Yeni bir inceleme videosuyla tekrardan karşınızdayız. Geçtiğimiz Eylül ayında Google iki tane Nexus telefon piyasaya sürdü. Bir tanesi Nexus beş X, diğeri ise Nexus altı P. Nexus beş X özellikleri ve fiyatıyla cebe biraz daha uygun bir cihaz. Ancak altı P ise metal kasası ve daha yüksek donanım bileşenleriyle birlikte amiral gemisi görevini üstleniyor. Açıkçası altı P şu anda Nexus telefonların kralı durumunda. Bu canavar sonunda elimize geçti ve nasıl olduğuna baktık. Lafı daha fazla uzatmadan incelemeye geçelim. Cihaz bilindiği üzere Huawei üretimi. Nexus altı P, Mate S gibi tamamen metal. Anten bantları harika şekilde gizlenmiş. Kavisli olan arka kısım telefonun ele oturmasını sağlıyor. Sağ tarafta güç ve ses düğmesi var. Güç düğmesinin üstü hafif tırtıklı yapılmış. Parmaklarınız rahatça düğmelere ulaşıyor. Arka kısımda parmak izi tarayıcı var. Bu tarayıcıyı işaret parmağınızla rahatça kullanabilirsiniz. Hafif bir dokunuş bile telefon açılmasını sağlıyor. Bu arada parmak izi kaydı yirmi saniye kadar sürüyor. Nexus altı P'nin ana kamera kısmı iPhone altı S veya Galaxy S altı gibi küçük kamera çıkıntısının aksine telefonun genişliği boyunca yayılıyor. altı P'nin eleştirildiği noktalardan biri oldu. Ben de telefonu kullanmaya başlamadan önce ana kameranın olduğu bu kısmı sevmemiştim. Fakat telefona alışınca normal gelmeye başladı. Google ve Huawei altı P'nin önünde iki tane stereo hoparlör kullanmakta doğru karar vermiş. Hoşuma giden unsurlardan biri oldu. Tasarımda eksi olarak görebileceğim kısımlardan biri kulaklık girişi oldu. Üst yerine alt kısımda bu girişin olmasını tercih ederdim. iPhone'dan kalma eski bir alışkanlık meselesi de diyebiliriz. Alt tarafta sadece U S B Type-C portu var. Nexus altı P'de beş nokta yedi inçlik iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk çözünürlüğünde AMOLED ekran bulunuyor. Nexus altının ekranına farklı açılardan bakınca biraz zayıf kaldı oluyordu. Ancak altı P'nin ekranında böyle bir şey yok. Genel olarak renkler zengin ve canlı. Siyah güzel görünüyor. Android altı sıfırın stok duvar kağıdında da renklerin ne kadar sıcak olduğu belli. Eğer biraz daha aşağı tonda bir şeyler tercih edecek olursanız ekran ayarları modundan S R G B'yi seçebilirsiniz. Bu mod renkleri biraz daha soğuk gösteriyor. Güneş altında ise görünüş gayet iyi. Parlaklık konusunda sıkıntı çekmezsiniz. Telefonda Snapdragon sekiz yüz on sistem çipi ile birlikte üç gigabayt RAM var. Düz Android ve donanım bileşenleriyle birlikte Nexus altı P tam olarak performans canavarı olmuş. Şimdi aklınıza Snapdragon sekiz yüz onun aşırı ısınma sorunları gelebilir. O zaman size şöyle bir açıklama yapayım. Nexus altı P hızlı şarj olurken çok fazla uygulama yükleyince ve fazla oyun oynayınca ısınıyor. Ama bu ısınma da aşırı derecede değil, normal derecede. Herhangi bir uygulamada yavaşlamaya denk gelmedim. Tam olarak yağ gibi akan bir telefon. Oynadığım oyunlardan biri son dönemlerdeki favorilerimden olan Unkilled oldu. Uzun süreli oynanış sonunda altı P'de tekleme olmazken ısınması da normaldi. Google ve Huawei yazılım ve donanımda optimize işini iyi başarmış. En azından ben böyle düşünüyorum.
otuz iki, altmış dört ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık dahili depolama alanı seçenekleri var. otuz iki gigabayt normal bir kullanım için yeterli. Depolama boyutu da artmıyor. Kötü kamera performansı eski Nexus cihazlarda sorun oldu. Yavaş çekim, bulanık kareler, cevap vermeyen kamera uygulaması gibi problemler yaşadığımı biliyorum. Neyse ki Nexus altı P'nin kamerası gerçekten iyi. Kesinlikle etkileyici fotoğraflar çekebilirsiniz. Telefonda lazer otomatik odaklama ile birlikte on iki nokta üç megapiksellik ana kamera var. Kamerada geniş pikseller ortalama megapikselden daha iyi ışık alabiliyor. Ancak kamerada optik görüntü sabitleme özelliği yok. Lazer destekli odaklama sistemi hızlıca hedefin üstüne kilitleniyor. Makro çekimlerde doğru noktayı bulmakta yetenekli. Düşük ışıklı ortamlarda odaklanma işi birazcık uzun sürebilir. Genelde olmazsa da birkaç kere başıma geldi. Fotoğraf kalitesi gerçekten çok iyi. Gündüz çekimlerinden memnun kaldım. Gece gökyüzü karanlık ve çevredeki ışık kaynakları ise ben buradayım şeklinde parlamıyor. altı P'nin gece çekimleri hoşuma gitti. dört K video tahmin edilebileceği gibi gayet keskin. Ayrıca iki yüz kırk F P S'de yavaş çekim özelliği var. Her şey iyi güzel olsa da kameranın H D R modu biraz yavaş. Ayrıca optik görüntü sabitlemenin eksikliği de hissediliyor. Ön tarafta sekiz megapiksellik kamera yerleştirilmiş. Bol bol kaliteli selfie'ler çekebilirsiniz. altı P'de üç bin dört yüz elli miliamperlik pil var. Kendi kullanım ölçüme göre telefon altı buçuk saate yakın pil süresi sunuyor ama bu süre kullanıcıya göre değişir. Çünkü bolca oyun oynadığım zamanlar oldu. Ancak düşük güç modu var. Bir hayli işe yarıyor. Bir keresinde şarjım yüzde yirmilerde kalmıştı ve sabah acil bir toplantıya yetişmem gerekiyordu. Düşük güç modu sağ olsun uzun süren toplantı ve çalıştığım yere geri dönmem dahil öğlene kadar olan sürede altı P'nin şarjı yetti arttı bile. Bu arada telefonun hızlı şarj özelliği var. otuz dakikada yüzde altmışa ulaşıyor. U S B Type-C portuna sahip olan ilk telefonlardan biri. Bu durum harika ama şimdilik can sıkıcıdır. Şu anda U S B Type-C her cihazda yok ve cihazı kendi orijinal kablosuyla bilgisayara bağlama imkanınız da yok. Google telefon kutusunda bir tarafı normal U S B olan kablo koymuş. Bu bahsettiğim kablo da kısacık. Sanki üretimde arta kalan kısımlardan imal edilmiş gibi. Eğer kafanızdan Android telefon geçiyorsa o zaman Nexus altı P'yi bir kenara yazın. Bazı eksiler olmasına rağmen genel hatlarıyla ve güncellemeleri hemen almasıyla kaliteli bir cihaz. Şimdiye kadar kullandığım en iyi Android telefonlardan biri oldu.